İsa suresinin meydanıdır beşinci cüz. Medine'deki merdanların meydanı. Medine, nurlu evler toplamından ibarettir ki, münevver olarak nitelendirilmiştir. Merkezi de peygamber mescidi. Evlenmek, aynı çatı altında yaşamanın çok ötesidir. Yuvayı kurandır kadın. Evlendiği yeni yurdu ona bir hapishane değil, yeni bir başlangıç, sıcak bir yuvadır. Kuşa bulaşmamış, gizli dostlar edinmeye açık ve alışık olmayan kadın. Medine'nin yeni evlerinde nurlu kurucu olabilecektir. Ehli beytinize, ehirlerinizin izniyle katın onları. Marufça, ecirlerini takdir edin. Alim ve hakim Allah'ın kitabeti bu. Allah imanınızı bilir. İnanmak ve sabretmek sizin için hayırlıdır. Münevver Medine'nin Mescid-i Nebisi'nin bitişindeki mütevazi odalarda kalıyordu Resulullah'ın hanımları. Resul-i Ekrem mescidinde ve evlerinde inen kitapla ehlini tezki ediyor, evlerinin kapılarını hikmet ve hüküm ile tahkim ediyordu. O, bütün bir ümmet için Üsvetun, Hasenetun yani en güzel örnekti. Eşleri ve kızları da hemcisleri için bir örnekti. Rüsten yani pislikten, çirkinlikten, kötülükten arınmalıydılar. Sıradan biri gibi davranmamalıydılar. Bu ev halkı ve hayatı Medine'nin nur evleri için bir prototipti. Müslüman aile hakkında inen ayetlerin ne manaya geldiği bu eve bakılarak belirginleşecekti. Erkeğin kadınla, kocanın karısıyla, ebeveynlerin çocuklarıyla ilişkileri ve aile içi yaşam şekilleri çerçevesinde Müslüman ailenin kurucu yasalar içinde Nisa suresi bu açıdan önemli bir yer tutar. Erkeklerin kadınlar üzerine kavvam oluşundan bahseden Nisa suresinin ayetleri de işte bu bağlam içinde nazil oldu. Kavamiyet bir sorumluktu. Bakara suresinden hatırlanacağı üzere eşlerin arasını ayırmayı ve yuva dağıtmayı gözetleyen, bütün bunlar için fırsat bekleyen şeytan sinsi vesvesesini de tam da bu noktaya devreye sokacaktır. Şeytanın adımları ve insanlardan olan orduları da dedikoduları besleyecek, fesat tonlarını gönüllere ekecektir. Nisa suresinin ayetleri, kocasına gayb olanın şahit olan kadına, gayıplarını ve sırlarını muhafaza etme konusunda kulluk görevini hatırlattıktan sonra kocaya döner ve onun için de gerekli uyarıları vererek onu da terbiye eder. Öncelikle güzelce nasihat edin. Vehimlerinizin ispata dönüşeceği, ya da asılsızlığın ortaya çıkacağı ana dek içinizdeki öfkeyi yataklarınızdan hicret ederek söndürün. Tepkinizi gösterin. Nüşuz ettiğinde kadına kocanın yapmakta olduğu bir takım yaptırımlar bulunur. Haydi öfkeni dindiren bir abdest al. Eyyub'un sabrını hatırla. Birbirinizin takva elbisesi olduğunuz, velisi bulunduğunuz eşlerinizle vaazlaşın. O beytin hukukunu muhafızlığa, de Allah'ın fazlından nasiplenmek için yeryüzünde cehd etmeye. Allah, nur evleri için Nisa ayetlerinde işte böyle meseleler darbeder. Bağlamındaki hukuktan soyutlayarak yapılan bu seçimin ortak teması mağfirettir. Allah'ın bağışlamayı çok isteyen iradesidir zayıf yaratılan insan. İmtihanın gereği kırılgan. Sınav gereği zaaflarını besleyen tutkuları var. Öte yandan büyük günahları işlemekten kaçınırsa küçükleri bağışlamaya söz veren büyük rahmet sahibi. Yuridullah li yubayyin lakum ve yahdiyakum sunanallazina min qablikum ve yetubu alaykum vallahu alimun hakim. والله يريد ان يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات ان تميلوا ميلا عظيما يريد الله ان يخفف عنكم وخلق الانسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا, إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن ان الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما Öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, zina etmeyeceksin, yalan konuşmayacaksın, haset ve fesat içinde olmayacaksın hepsinin üstünde şirke bulaşmayacaksın. Günahlar ve günaha çağıran şeytanlar. Nefislerimizi öldürmemiz değil, ona esir düşmemizi ister. Doğrusu nefsi yermek ve Allah'ın razı olacağı mutmainle ermektir. Makamı Mahmud'a yükselen yolları tırmanmak. Dünya ve ahiret hasenesini isteyenden, hüsnayı tasdik etmiş kişiden, ihsandan başka ne sudur eder. Kibirden ve riyadan uzak, tevazu ve ihlas içinde var eden bir ihsan. Allah'a ve nispetli bir çizgi üzerine gelişen ihsan. Anneye, babaya, yakınlara, yetimlere, yoksullara, yakın ve uzak komşuya, arkadaşa, yolda kalmışa, ve eyman altında bulunanlara. Tüm cemiyeti kuşatan geniş bir ihsan şemsiyesi. Hasenesi isteyen ihsanı öğütler. Vererek almayı, kazanmayı. Fasıklar vermiş gibi görünürler ya da gösteriş içinde verirler ancak. Kalpten vermezler. Rüyakardırlar bu yüzden. Çünkü cimridirler. Cimriliği emrederler. Sadaka veresiniz gelir. Ama Allah sadece aşağılatıcı bir azabı vermeyi layık görür onlara. Bu yüzden sadece dünyada nasiplenirler. Ona da nasip denirse. O Allah'a yürüyen, Allah'la yürüyen değildir. Şeytanın arkadaşı ve yoldaşıdır. Bu yüzden varlı ateş ve taştır. Allah'ın kendisine verdiği rızkı veremeyene başka ne yakışır? Allah'tan ahirete hasene isteyene yakışmaz bu tutum. Veren, verebilen, katlarıyla kendisine dönüşün de tanığı olandır. Kendini muhatap bilene ne mutlu. Allah gizlediklerimizi de açığa çıkardıklarımızı da bilmektedir. Bu cüzde Nisa suresi ile birlikte Allah yolunda savaşma konusu ve savaş hukuku ile ilgili yorumlara takiben münafıklarla ilgili açıklamalar gelmektedir. Bakara suresinde ilk kez kullanılmıştı taut kavramsallaştırması. Bu cüzde daha bir genişletilmekte çabaları ve amaçlar açısından. Medine'yi rüşt yolundan çıkaracak, gay çukurlarına düşürecek odak. Onu Veli kabul etmek, zulümata düşmek demekti. O halde yeryüzünde fitne kalmayıp, din yalnızca Allah'ın oluncaya kadar savaşılmalıydı. Gaza, şeytanın dostlarını püskürtmenin adı olmuştur. Bunlar, Medine'de oluşturulan yeni ümmetin tağut olarak resmi olunan tuğyandan kopuş sürecinin belirlendiği anlar. Yolların kavşak noktası. Bakara suresindeki tüm insanla İslam'a çağıran ses, işittik ve itaat ettik diyen Müslümanları selam yurdunda büyük dayanışmaya hazırlıyor. Kıyamet gününün büyük içtimasında La ilahe illallah sancağının altına toplananlar hakkında Kur'an şefaat için ne söylemiştir biliyoruz. Tayyatı yayanların, hayırda yarışanların her bir iyiliği ...sahibine bu dünyada en azından misiyle döndürülebilenlerin gölgelik bulabileceği bir gündür o gün. Sözünde Allah'tan daha sadık olan kim olabilir? Milyarların temsilcisi yüzbinler oruçlu halleriyle şimdi tavaftalar. Göçmen kuşlar, turnalar selam söylüyorlar. Burak selamla yol alıyor mescitlerin anası Beytullah'ın selamınızı yerde koyacağını düşünebilir misiniz? Allah'ın evinde Allah'ın selamı karşılıksız kalır mı hiç? Mescitler secde mahalle. Secde edenlere salat ile karşılık veriyor melaike. Mescitler salat mahalli. Salat ile Beytullah'a miracın mahaline yönelir yüzler. Göğe yükselir öylece. Salat, miraçtır çünkü. Salat, tayyat makamıdır. Tayyatımızda en güzel karşılık alma makamı. Müminin nazarından korkun ey ehli dünya. O tayyat nazarıyla bakar çünkü. Selam değer sonra size. 5. cüz, sözü emaneti ehline tevdi etmeye çağıran buyruklara ve sonrasında kendilerine kitaptan pay verilenlerle derin bir hakikati yüzleştirenlere getiriyor. Kendisine büyük bir mülk verilen Alil İbrahim'in emanetini taşıma ehliyetini yitirmişlerdir. Ehli kitap. Melekut aleminden koptukları için artık mülkten bir payları yoktur. Kitap ve hikmet verilenler olarak Alil İbrahim'in zikri bir üst başlık açmaktadır. Hazret İsmail'den Resul-i Ekrem'e uzanacak ataları uyarılmamış, ümmi çizgideki kitap verilenler ise emanetin yeni ehilleriydiler. Her bir iş emanet, ehliyle buluşması zorunlu bir becibeydi. İşin hasılası adaletti. Hikmetin, sosyal tezahürlerinin abideleştirdiği nebevi hükümet yıllarının ekber sözüydü bu ayetler. Medine'nin İctimai yapısını düzenleyen normatif satırlar, irşadi yönelişler, belki sahur öncesi, belki sabah namazı sonrası seher ikliminde imanlı bir bünye, imsak ve iftar içindeki bir itrak ile 5. cüzün ayetlerini tilavet ediyor. Rabbimiz üzerimize sabır yağdır ve bizi sıratında ولله ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا ان يشا يذهبكم ايها الناس ويات باخرين وكان الله على ذلك قديرا مَن كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِنْدَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالآخِرَةِ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ بِالْقِسْطِ شُهَدَاءَ لِلَّهِ وَلَوْ عَلَى أَنفُسِكُمْ ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وان تلووا او تعرضوا فان الله كان بما تعملون خبيرا